Milletvekili ve aynı zamanda Enerji Komisyonu üyesi Sayın Afif Demirkıran'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Değerli milletvekili arkadaşım, değerli divan öncelikli olarak, değerli rektörüm, rektör vekilim, Dumlupınar Üniversitesi'nin rektör vekili de aramızdalar. Değerli oda başkanı, genel müdürüm, enstitü başkanım, değerli hocalarımız, ticaret odalarımızın değerli başkanları, belediye başkanlarımız, değerli meslektaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, zannedersem öğrenci kardeşlerim de var aramızda. Onları da bu hassasiyetlerinden dolayı kutluyorum. Basınımızın güzide temsilcileri. Böyle anlamlı bir günde bu sempozyuma katılıp burada hem yeri geldiğinde görüşlerinizi ifade etmek, hem olan bitenden istifade etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ayrıca bu sempozyumu düzenleyen değerli üniversitemiz Osman Gazi Üniversitesi, Eti Maden İşletmeleri, Bor Enstitüsü ve hepimizin çatı müessesesi olan Türkiye Maden Mühendisleri Odası'nı kutluyorum. Çünkü bor gerçekten çok stratejik. Sadece Türkiye için değil, dünya ölçeğinde de baktığımız zaman çok stratejik bir metal. Bununla ilgili ve Türkiye'deki madencilikle ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmadan önce, tabii bir siyasetçi olarak ben bu kürsüye çıktığımda bu tip panellerde genelde teknik bazda kalmayı, sektörün sorunlarını sizlerle istişare etmeyi, dağarcığımda bununla ilgili çözümler var ise bu çözümleri paylaşmayı hep yeğlemişimdir. Ancak özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nden arkadaşlarla aynı panelde veyahut da aynı toplantıda olduğumuzda ve tesadüfen bizden önce eğer çıkmışlar ise kürsüye, o kadar çok olayın dışına taşıyorlar ki bir iki cümleyle ona değinmeden geçtiğimiz zaman siyaseten sanki görevimizi yapmamış gibi algılanabilir. Onun için müsaade ederseniz bir iki cümleyle bu hususu da sizlerle paylaşayım. Ben isterdim ki Cumhuriyet Halk Partisi'den çok değerli, çok sevdiğim, gerçekten beraberce aynı çatı altında olmaktan onur ve gurur duyduğum arkadaşım buraya geldiği zaman Türkiye'deki madenciliğin evet sorunları vardır. Sorunlar bugün değil, çok geçmişten beri süregelen sorunlar vardır. Bu sorunların bir kısmının üstesinden gelmek için önemli bir çaba içindeyiz ama halen devam eden sorunlar vardır. Bu sorunlara çözümler nelerdir? Burada ilgili arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımızı yönlendirmek üzere sorunların çözümlerini eğer ortaya koymuş olsak, zannedersem daha fazla katkımız olurdu burada. İkinci bir husus, AK Parti iktidarını, lütfen yanlış algılanmasın, siyaset yapmak için gerçekten öyle bir amacım yok. AK Parti iktidarını özellikle büyüme rakamlarıyla burada tenkit etmek herhalde biraz insafsızlıktır. Türkiye'de üst üste bu kadar çok yıl büyüyen bir dönem olmamıştır. Çin'den sonraki en büyük büyümeyi Türkiye gösterdi uzun bir süre. Ama global kriz evet Türkiye'de vurmuştur. Ama doğrudur, daha az vurmuştur. Niçin? Daha çok da olabilirdi, etkisi çok daha fazla olurdu. Ama 2001 yılında Türkiye o şeyi yaşadı. Finans sektörünün karşı karşıya kalmış olduğu problemleri yaşadı 2001 yılında. Ve alınan tedbirler ile bugün dünyanın karşı karşıya kalmış olduğu krizin etkilerini minimuma indirdi. En aza indirmeye çalıştı alınan tedbirlerle Türkiye. İşsizliğe gelince İspanya gibi bir ülke her sene dışarıdan 4 milyon tane işçi, affedersin toplam 4 milyon tane işçi ithal eden bir ülke, toplamını söylüyorum, %19 civarında bir işsizlik ile karşı karşıyadır. Bütün dünya işsizlikle karşı karşıya. Yani bu kriz yoktur diyemeyiz. AK Parti de iktidarda olsa, Cumhuriyet Halk Partisi de iktidarda olsa, eğer halk iktidara gelirse tabii, bilmiyorum böyle bir günü yaşayacak mı Türkiye. Ama sonuç itibariyle kim iktidarda olursa olsun bu şekilde bazı sıkıntılarla karşı karşıya olacağız. Ama biz alınan tedbirlerle en az şekilde ülkenin halkının etkilenmesini gerçekten elimizden geldiğince gayret gösteriyor ve bunu sağlamaya çalışıyoruz. Sayın Başbakan biraz önce Maden Mühendisleri Odamızın değerli başkanı ifade etti. IMF toplantısında, Dünya Bankası IMF toplantısında gerçekten fakirle zengin arasında, yoksulla varlıklı arasındaki uçurumun ortadan kaldırılması için görüşlerini kendi ifadeleriyle ortaya koydu. Ve gerçekten demokratik olarak tavrını koyan insanlara da İnsanları sesinin mutlaka dikkate alınmasını oradaki dünya liderlerine çok vezih bir şekilde, çok nezih bir şekilde ifade etti. Ama öte yandan bu demokratik tavrını biraz taşkınlığa götüren, cam pencere, kapı pencere kıran, taşkınlık yapan insanlar da dedi ki demokratik hakkımızı kullanalım ama hiçbir şekilde zarar vermeyelim. Çevremize, insanlarımıza zarar vermeyelim. Çünkü sonuç itibariyle kırdığınız arabanın camı da o arabanın sahibi de sizin gibi birisidir. Veyahut da o dükkanın sahibi de sizin gibi birisidir. Dolayısıyla tabii ki demokratik haklarımızı her vesileyle her zaman ifade edeceğiz. Haklarımızı demokratik yollarla elde edeceğiz. Ama hiçbir şekilde bunu demokrasinin dışındaki bazı yollarla temin etmek için bir gayret içinde olmayacağız. Değerli arkadaşlar, madencilik gerçekten ulusların kalkınması için, gelişimi için çok önemli bir sektördür. Olmazsa olmaz sektörlerden birisidir. İfade edildi. Sanayi girdisi, birçok sanayi, onun girdisi madencilik, maden ürünleridir. Kırsalda işsizliğin hemen hemen yegane çözümü yine madenciliktir. Ama Türkiye'deki madenciliğe baktığımız zaman geçmişte belki o günkü ekonomik şartlar nedeniyle, belki de gayri safi milli hasılanın kompozisyonu nedeniyle ama Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımız zaman %30 civarında bir payı var madenciliğin. Sonra bu azalıyor ve bugün maalesef %1,5, 1,2, 1,5 civarındadır. Biz hiçbir zaman bunu yeterli görmedik. Madenciliğe gönül vermiş insanlar olarak bunu hiçbir zaman yeterli görmedik. Ve bunun çok daha fazla artabileceğine inanıyoruz. Onun için Türkiye'de bir kesim diyor ki çok daha fazla maden var, çok daha fazla petrol var, çok daha fazla doğalgaz var. Bir başka kesim de diyor ki hayır, Türkiye maden fakiridir. Ama Türkiye'nin jeolojisi çok karmaşıktır. Malumunuz olduğu gibi. 132 ülke arasında maden üretim değeri itibariyle Türkiye 28. sırada. Çeşitlilik itibariyle 10. sırada. Dünyada üretimi yapılan 90 çeşit madenden 60 tanesi fiilen Türkiye'de üretilmektedir. Az veya çok. Ama biz inanıyoruz ki daha fazla sondaj yaparak, daha fazla arama yaparak çok daha fazla yeraltı kaynaklarımızın rezervini artırabilme imkanımız var. Önümüzde çok somut örnekler de var.
İktidarımız döneminde, bakın 2002, META'dan arkadaşlar var mı burada da bilmiyorum, mutlaka vardır, en azından oda temsilcilerinden vardır. 2002 yılından önce her sene yanılmıyorsam 20-30 bin metre kadar bir sondaj yapılıyor iken bugün 200 bin metre sondaj yapılmaktadır yılda. Ve bunun sonucundadır ki yıllarca 8.3 milyar ton lignit rezervimiz var diyor idik. İstatistikler böyle yazıyordu. Hepimiz böyle biliyorduk. Ama bu kısa dönem içinde bakın 70 yılda 8.3 milyar ton ama son 5-6 yıl içinde 4 küsür milyar ton bir kömür rezervinde artış söz konusu. Teşekkür ediyorum. META'daki arkadaşlarımızın gayretli çalışmalarından dolayı bu sağlanmıştır. Ve bu rakamın 25 milyar tonları aşabileceğine dair hocalarımızın iddiası var. Ve ben de bunu yıllardır savunuyorum. Elimde çok somut veriler olmadığı halde hocalarımızın bu öngörüsünü, bu ilmi kendileri açısından ilmi verilere dayanan bu öngörüsüne güvenerek, dayanarak ben de bu şekilde hissediyorum. Gerçekten olduğuna da inanıyorum. Bora geldiğimiz zaman biraz önce genel müdür rakamları verdi. Nereden nereye gelmişiz 2002 yılından 2009 yılına. Sadece ihracat rakamına baktığımız zaman zannedersem o 2002 yılında 180 küsür milyon dolar iken bugün 500 milyon doları, 530 milyon doları aşmış bulunuyoruz. Rezerve baktığımız zaman 3 milyar tonu geçen bir rezerv var. Belki halen kamuoyuyla paylaşılmayan rezervler de vardır. Buna önemli rakamlardır. %72 büyük bir rakamdır. Dünya rezervinin. Ama dünya tüketimiyle mukayese ettiğimiz zaman bugünkü tüketim trendiyle bakıyoruz ki Türkiye'de 400 yıl dünyaya yetecek kadar rezerv var. Şimdi bu rezervi nasıl değerlendireceğiz? Bu rezervi üretip satacağız. İşte dünyanın her tarafını besleyeceğiz. Fiyat düşüreceğiz. Bütün pazarı elimize geçireceğiz mi? Ki şu an için eğer yanılmıyorsam sadece 1,5 milyar dolarlık bir pazar var. Bor ucunları saymıyorum. Veya biz Türkiye'de de işte Bor Enstitüsü değerli başkan geldi burada anlattı. 200 küsür proje, kaç tanesi sonuçlanmış, 11 tane patent alınmış, 2 tanesi fiiliyata geçmiş vesaire vesaire.
Çalışmalar yapacağız, uç ürün üreteceğiz, katma değeri arttıracağız. Ama bu arada dünyadaki büyüyen pastanın da içinden payımızı arttırmaya çalışacağız. Başkalarına nazaran daha fazla arttırmaya çalışacağız. Çünkü Genel Müdür dedi ki, çok ilginç esasen, dikkatinizi mutlaka çekmiştir. Efendim bir üründe ki üründen ürüne fark ediyor. İşte enerji %50 pay varsa onun maliyetinde %10 bor. Dolayısıyla nasıl yapalım? Yani bu şekilde mi konsantre olalım, başka türlü mü falan? Yani bütün bunları tabii ki sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Herhalde bu tebliğlerle de bütün bunları ortaya koyacaksınız. Ben bunlara girebilecek durumda değilim. Ama şunu söylüyorum. Biz madenciliğe gerekli önemi vermemiz gerekir. Ama her şeyden önce maden mühendisinin Türkiye'de gerekli önemi temin etmesi lazım kendi adına. Ben Ali Rıza Bey'in maden mühendisleriyle ilgili söylediği ifadeye katılmadığımı burada ifade etmek isterim. Maden mühendisliğinde iş bulmadım, hukukçu oldum falan dedi. Ben tam aksini düşünüyorum. Ben de maden mühendisiyim. Ama ben bir maden mühendisi olarak Devlet Planlama Teşkilatı'nda Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü yaptım. Ben bir maden mühendisi olarak Türkiye Elektrik Kurumu'nun Genel Müdürlüğü'nü yaptım. Bir maden mühendisi olarak şu anda parlamenterim. Hatta bazı fıkralar anlatılır. Maden mühendisi uçakta, bayan kardeşlerimden özür diliyorum, doğum da yaptırıyor. Maden mühendisi denizde efendim boğulmak üzere olan bir hastayı da icabında kurtarıyor. Maden mühendisi her şeydir. Yeter ki maden mühendisine biz birbirimize değer verelim. Türkiye'de gerçekten bütün madenlerde mutlaka ihracattan bahsediyorum. Ham satıştan uzaklaşmamız lazım. Katma değeri yüksek uç ürünlere gidilmesi lazım. Politikalarımızı buna göre organize etmemiz lazım. Şimdi burada da geçmişten bu yana hep ihracat üzerine herhalde politikalar kurulmuş ki yerli satışı çok çok azdır. Çünkü yerli teknoloji gelişmemiş. Ancak biraz önce Genel Müdür Bey elime bir not verdi. Dedi ki yerli üreticilere daha ucuz fiyata bor cevheri veriyoruz. Doğru mu? Anladım. Dolayısıyla yerli sanayinin mutlaka gelişmesi gerekiyor. Şimdi tabii 1800'lü yılların başında, işte 1815 mi miydi ilk defa zannedersin Balıkesir Susurluk'ta ilk borun tespiti. O zamanlar Türkiye'de sanayi yok. Yabancılar bor üretimini planlamasını kendi sanayilerine göre organize etmişler.
Ne zamana kadar? İşte 1789, 1978 efendim devletleşti bütün bor yatakları Eti Bank'ın bünyesinde faaliyetler gösterilmeye başladı. Ondan sonra bir devlet politikası haline geldi. Esasen bütün madenlerde de geçmişe baktığımız zaman arkadaşlarımız çok iyi bilirler, hocalarım hele mutlaka bilirler. Bütün maden sektöründe yabancılar teknolojilerini, teknoloji transferini yapmıyorlardı. Kredi de açmıyorlardı. Türkiye yeni bir bakir madenler var. Bunları ne kadar ucuza ben temin edersem, elde edersem, alıp götürürsem, kendi ekonomime kazandırırsam o kadar faydalı olur diye düşünüyor. Ha onların gözüyle olaya bakarsan belki haklıdırlar kendi açısından. Zaten bu işler hep böyledir. Karşılıklı işte birileri bir şeyler talep edecekler, siz kendi menfaatinizi koruyacaksınız. Ama güçlü hale geldiğiniz zaman o menfaatinizi kendi lehinize yontacaksınız. İskenderun Demir Çelik, Seydişehir Alüminyum, Sovyetler Birliği tarafından onların finansmanıyla kuruldu. Ha Batı teknolojisiyle de zamanda kurulabilirdi. Eğer kredi temin edilebilmiş olsaydı veya teknoloji transferi yapılabilseydi. Ama bugün Türkiye gelmiş olan noktada madencilik sektöründe değerli arkadaşlar, istenen yerde olmadığı halde gerekli gayret gösterilmektedir. Ve biz yapılanların yeterli olduğuna inanmadığımız için gerek AK Parti içinden arkadaşlar, gerek Cumhuriyet Halk Partisi içinden arkadaşlar, gerek Milliyetçi Halk Partisi içinden arkadaşlar, önergeler ile meclise bir araştırma komisyonunun kurulması için bir faaliyete geçtik. Görüşmeler başladı ve inşallah önümüzdeki hafta Ali Rıza Bey'in de ifade ettiği gibi salı günü ki görüşmede eğer çünkü 20 tane önerge var, önergeler üzerindeki görüşmeler de tamamlanırsa bu araştırma komisyonu kurulacak arkadaşlar. Bu araştırma komisyonu kurulduktan sonra madenciliği A'dan Z'ye, sadece metal madenler değil, sadece taş ocakları, mermer değil, endüstriyel ham maddeler değil, petrol ve doğal gaz da dahil olmak üzere, madenciliğin bütün yapılanması dahil olmak üzere, maden mühendislerinin, maden çalışanlarının da sorunları dahil olmak üzere hepsini masaya yatırmak istiyoruz. Sektörden arkadaşlar, sivil toplum örgütleri, odalar, işveren kesimi, üniversiteler, bütün kamu kurum kuruluşları buna destek vermesi lazım. Kimden eleman talebinde bulunduğumuz zaman, bulunacağımız zaman, hocalarım da buradalar, üniversite hocalarım, gitti mi rektör bey?
Mutlaka bize bu işte gerçekten katkıda bulunabilecek olan arkadaşları vermeleri işimizi kolaylaştıracaktır. Göreceksiniz, bu çalışma tamamlandığı zaman Türkiye'de yeni bir madencilik için yeni bir yol haritası söz konusu olabilecek ve madenciliğin önü daha fazla açılmış olacak. Burada üniversitelerimize çok ciddi bir görev düşüyor. Mutlaka sanayi ve üniversitenin beraberce, koordineli olarak yıllardır bunu söyleyip duruyoruz. Her platformda söyleniyor. Ama en azından bendeki bilgi, bu koordinasyonun, bu birlikteliğin, bu beraber çalışmanın halen yeterli olmadığı yönündedir. Bunu da sağlamamız lazım. Bu vesileyle son konuşmacı olarak belki zamanımı da biraz açtım bilmiyorum ama eğer sabrınızı taşırdıysam özür diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sempozyumun hayırlara vesile olmasını, Türkiye madenciliğinin önünü açmasını, bor madenciliğinin dünyadaki zirvesinin daha da yukarıya çekilmesine vesile olmasını diliyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Sayın Milletvekiline çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Efendim, Sayın Milletvekili de belirttiği gibi süreyi açtık ama tabii süre aşımı sadece milletvekilinden kaynaklanmadı. <laughs> Dolayısıyla bir ara vereceğiz, çay kahve arası. Bu 15 dakika bir ara. Arkasından da aslında bu oturumun bir yerde devamı olan ama önemli bir konuda çağrılı bir konuşmacının sunacağı bir bildiri var. Sayın Profesör Ali Demirel'in, Ali Erdemir'in, pardon özür dilerim, bir bildirisi var. Bu önemli bir konu ve bu bildiri dinlemek üzere çay molasından sonra, arasından sonra yine bu salonda bu konuşmayı dinlemek üzere hepinizi davet ediyorum. Efendim katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.